Tüfeğimiz orijinal 3+1. Aynı zamanda yanında 7+1 ilave şarjör borusu geliyor. Şu anda ilk 15-20 tüfek sipariş verene, ağaç verene, plastik kundak, plastik verene ağaç kundak hediye olarak gönderiyoruz. Tüfeğimiz 71 santim mobil şoklu. Fişeğimiz 30 gram 7 numara. Hava gayet soğuk. Yani avcı ve atıcı arkadaşların düşük gramajlarda özellikle kinetik tüfeklerde çalışmadığını ve özellikle ördek bek avlarında sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar. Bize de devamlı bu konuda şey geliyor. Sizinki çalışır mı acaba gibisinden. Mesafemiz 36,5 metre. Şimdi grupmanla bakacağız. Ayakta desteksiz atıyoruz. Tüfeğimize herhangi bir ayar, dipçik ayar pulları mevcut. Biz standart bir şekilde atacağız, bakacağız. Atışımızı yaptık. 30 gram 7 numarayla. Şimdi şöyle gösterelim. Arkadaşlarım 24 gramla çalışırım diyor. Arkadaşlarım bu kinetik tüfek. Destekledikten sonra bizim tüfeğimiz çalışır. Ondan sonra kimisi diyor ki aynı atışı kinetik tüfekte desteksiz de bekliyorum. Yani bir şey diyeceğim de o da olmayacak. Evet arkadaşlar. 30 gram 7 numarayla 1, 2, 3, 80, 81, 82, 83. Var mı oğlum başka göremediğimiz? 83. Orada saçma yok. Arkadaşlar 183 MX2 71 şok 3 mesafe 36.5 fişek 30 gram 7 isabet 183. Arkadaşlar hava biraz soğuk. Şimdi tek kurşun atışı yapacağım. Ondan sonra bir de 34 gram 6 numarayla gramajı yükselteceğim. Bir de öyle deneyeceğiz bakalım. Evet avcı ve atıcılıklar. Şimdi de MX2 kinetik modelimizle 71 santim 3 numara şokla 3 tane ayakta desteksiz az önceki grupman atışı yaptığımız hedefimize Tane tek kurşun atışımızda 36,5 metre mesafede 1, 2, 3. Bence ayakta desteksiz, hiçbir yer yapılmadan atılan tek kurşun atışı bence gayet başarılı. DOXCARMS. Bildiğiniz bir Türk komandosu. DOXCARMS av tüfekleri olarak test ve grupman atışımız devam ediyor. Hava gayet soğuk. Az önce 30 gram 7 numarayla 36,5 metre mesafede 76 santim daire çapına denedik grupmanla. Şimdi de 34 gram Rio marka 6 numara. Onu deniyoruz. Ayakta desteksiz atışlarımız. Atışımızı yaptık. Şimdi aynı hedefe 3 tane de yavaşça speedy. Tüfeğimize şöyle içini gösterelim Ahmet. Az önce kara düşürdük. Gayet ıslak. Tek kurşun atışı yapacağız. Ayakta desteksiz. Atışımızı yaptık. Şimdi <coughs> müşterilerimizin en çok sorduğu soru. 24 gramla çalışır mı? 24 gram Kinetik MX2 modelimiz. 32 gram 6 numara. 30 gram 7 numara. Sterling 32 gram. 24 gram. Ne diyoruz? DOXCARMS. Bildiğiniz bir Türk komandosu diyoruz. Hedefimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, 3 tane tek kurşun atışımız. 1, 2, 3. 36,5 metre mesafeden biraz sol atmışız. <coughs> Grupmanımız da bu şekilde. Bayağı bir üşüdük. Sayamayacağız. Her zaman dediğimiz gibi DOXCARMS bildiğiniz bir Türk komandosu.